Ben de bir Konyalı olarak yaşanan bu faciaların bir daha yaşanmamasını diliyorum. Ancak ortada da olmuş bir durum var. Zümrüt'ü hatırlarsanız Zümrüt'te tekrar modellemesi yapılıp ki daha yeni bir binaydı. Kerkük Caddesi üzerinde dediğiniz gibi Kurban Bayramı'nın ikinci günü akşamı yapıl, yıkılan bir binamızdı. Orada e, yapılan modellemeler sonucu tabii raporlar çıktığında üniversitelerden alınmış da teknik raporlar vardı. Bilirkişi marifetiyle de raporlar çıktı. Orada bir taşıyıcı sisteme gene bir müdahalenin olduğunu görüyoruz. Ama bir binanın sadece taşıyıcı sistemleriyle değil birçok parametresi var. İnşaat yapımı devam ederken işte yapılmış olan bazı uygulama eksikleri, betonun az sulanması bile, betonun prizinin almaması veya korozyon dediğimiz demirin artık paspaylarının kaybolmasına kadar birçok etken var. Ve Zümrüt Apartmanı'nda da zayıf kat görüyoruz. Zeminler üzerinde bir asma kat oluşturuldu. Aslında çıkardı. Yani yapı denetim sistemlerinin de Konya'da kötü uygulandığını söyleyemeyiz. Ancak yetersiz. Olması gereken şart, şartlarda hala değiliz. Bizim yapılarımızın mutlaka bir envanter çalışmasının yapılması lazım ve düzenli olarak, periyodik olarak statik rölevelerinin alınıp taşıyıcı sistemlerine müdahale olup olmadığını yerinde incelenme yapılması lazım. Yaşanan her felaket bizim için ders, bedelleri çok ağır oluyor. Bolu'daki otel yangınındaki gibi, Kartalkaya'daki gibi, ama şimdi biz yangın yönetmeliklerini bir daha konuşmaya başladık değil mi? İşte bu Taşoluk apartmandan sonra binaların statiklerinin neden e, ayakta duramadığını veya hangi müdahaleler sonucu böyle bir felaketin yaşanacağını konuşuyoruz.